Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine şebeke serisi videosuyla sizlerleyiz. Huawei Mate 10 Lite model bir cihazımız var. Bu cihazımız daha önce birkaç servise gitmiş şebeke arızasından dolayı. Daha sonra bize geldi. Şimdi sim kartımız takılı, bir deneyelim. Şimdi sim kartının pin kilidine girdim. Gördüğünüz gibi şöyle kameraya yaklaştırayım. Servis yok. Yapılan işlemleri de gösterelim şöyle cihazı çevirip. Gördüğünüz gibi şebekeyle alakalı olan kısmı tamamen ısıtmışlar. Mükemmel bir işçilik. Yine her zamanki gibi. Aslında problem basitten daha zora gitmesi gerekirken arkadaşlarımız direkt zordan başlamış. Bana sorarsanız böyle bir tamir şekli de yok. Yani belli bir ısıya tutalım. Sonra dükkandan gidene kadar şebeke gelsin. Dükkandan gittikten sonra ne yaparsa yapsın tarzı bir düşünce bu. Çünkü böyle bir arıza şekli yok. Eğer ısıttığınız zaman şebeke geliyorsa bu entegre ile alt tarafında anakartın bağlantısını sağlayan lehim topları ile alakalı. Entegreyi sökersiniz. Alt tarafındaki bacakları tek tek yaparsınız. Sonra tekrardan geri getirip anakarta monte edersiniz. Ama arkadaşlar görüntüyü aldıktan sonra gönderdikleri için onlar için pek bir anlam ifade etmiyor. Şimdi biz ne yapacağız? Önce cihazımızı bir kapalı konuma getirelim. Şimdi basitten zora doğru gitmemiz gerekiyor. Biz arızayı basitte yakaladık. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Şimdi bizim alt tarafta board'umuz var. Şarj board'u. Bunun üzerinde titreşim motorumuz, AUX ve şarj soketimiz bulunuyor. Mikrofon da bu board'un üzerinde. Bizim muadil bir cihazdan çıkarmış olduğumuz orijinal bir şarj board'umuz daha var elimizde. Bizim esas anakartla alt board'un iletimini sağlayan iki parça var. Birisi şebeke anteni, diğeri ise Araflex. Bu Araflex titreşim motorunu, şarj soketini, mikrofonu ve AUX'u iletimini sağlarken aynı zamanda bu şebeke anteni de alt taraftaki board'un gövdeyle olan bağlantısını sağlıyor. Yani şebeke olayı aslında bu kısımla alakalı. Buradan önce yapmamız gereken ara kablonun testi. Yani şu anten kablosunu test etmeniz gerekiyor. Ben testimi sağladım. Bu sağlam. Şimdi daha basite doğru ilerleyelim. Batarya bağlantısını kesiyorum. Alt board'un flexini de çıkartıyorum. Ve şebeke anteninin kablosunu da alt board'dan ayırıyorum. Gördüğünüz gibi. Esas yapılması gereken ilk adım bu. Bu adımdan sonra eğer şebeke gelmezse daha sonra anakarta doğru ilerlemeniz gerekiyor. Şimdi bu yapmış olduğum işlemi standart bir arkadaşımız yapabilir. Hani hiçbir teknik bilgi gerektirmiyor. Tamamen kasadan ayırıyorsunuz. Anakarta bu şekilde bir teste tabi tutuyorsunuz. Şimdi antenimi takıyorum. Yine aynı anten gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu şebeke gelirse eğer şu ara kablonun da sağlam olduğunu gösteriyor bize. Şimdi anten kablosunu bir yerleştireyim.
Gördüğünüz gibi taktım. Şarj board'umuzu taktık. Şimdi bunun arka tarafında gördüğünüz şu kısım zaten şebeke anten kısmı. Yani anten görevini sağlayan kısım bu ve bu. Bu iki parça eğer düzgün çalışmazsa sizin şebekeniz gelmez. Yani anakart ısıtmanızın hiçbir anlamı yok ve anakarta müdahale etmenizin hiçbir anlamı yok. Bu ne yapar? Cihazın ömrünü bir sene, iki sene kısaltır. Şimdi cihazı açalım. Açamadım. Şimdi cihazı açtım. Yani yapmanız gereken tek şey ilk başta bu tarz bir arıza varsa basitten zora doğru gitmeniz. Yani anakartı ısıtmanın, anakartın üzerinde ölçüm yapmadan müdahale yapmanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Bunların hepsinin birer sayısal değeri var ölçü aletinde. Siz direkt kara düzen ısıtıcıyı alıp anakartı ısıtırsanız ya telefon tezgahta kalır ya da telefonun ömrü bir sene iki sene siler üzerinden. Ama bu tarz bir işlem hiçbir zararı olmadan cihazınızı kurtarmaya sağlayabilir. Şimdi pin kodumu giriyorum. Bakın direkt geldi arkadaşlarım. Yani şuradan ben biraz daha yaklaştırayım. Bakın Türk Telekom geldi. İki tane şebeke seviyesi geldi. Bu niye iki tane geldi, full gelmedi? Bulunduğum konumda ve cihazın alt gövdesinin tamamen sabit olmamasıyla alakalı. Aynı zamanda buna ek olarak buradaki parçaların ısıya maruz kalmasından dolayı şebeke tam %100 olarak çalışmıyor. Ama şu anda şebekemiz var. Ben şimdi 9333 aramayı deneyeceğim. Yalnız şöyle alt board'um bağlı olmadığı için hoparlörden ses gelmeyecek. İç kulaklıktan ses gelmesi gerekiyor. Yani şöyle, ben alt board'u tam yerleştirmediğim için hoparlörün soketi alt soketten, bizim esas bağlı olan soketten besleme yapmıyor. O yüzden alt taraftan ses gelmiyor. Şimdi ben bir aramayı deneyeyim. Şöyle bir kenara çekeyim. Burada numaralar var. Müşterinin görünmesin. Şöyle kenara doğru tutayım ben şu şekilde. 93 33'ü bir arayayım. Şimdi 93 33'e geldim. Ara diyorum. İnşallah şuradan ses gelir. Zaten şöyle. Bakın bağlandığına dair ibare burada var. Bir deneyeyim eğer ses verirse mikrofon kameradan. Yani bağlantı sağlayamadım. Bir saniye tekrardan bir deneyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi şebeke geliyor ama bağlantı tam anlamıyla sağlanmıyor. Bunun sebebi nedir? Bu anakartı ısı uygulamalarıdır. Yani bunun ilk başta bize gelmiş olması aslında olayı kurtarırdı ama şu anda şebeke seviyesi yükseliyor. Ben tekrardan deneyeceğim.
Gördüğünüz gibi bağlantı sağlanıyor.
Ve yükleme servisine hoş geldiniz.
Şu an ses de var.
İyi akşamlar.
Biraz mikrofona.
Please press 9 to continue in English. Hattınızda şu an
Şu an ses geliyor mu size bilmiyorum ama arkadaşlar yani bağlandığı gayet açık ve belli. Şimdi zaten şuradaki bağlantı şeyinden de belli. Süresinden. Şebeke çekmeseydi servis yok deyip kapanacaktı. Aslında şu anda bizim bu seviyeyi full görmemiz gerekiyordu ama bunu ısıtan arkadaşımız sağ olsun. Kendisi kimse buradan ona selam göndermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sırılsıklam yapmış anakartı. Üzerine flux sıkıp belli bir dereceyle ısıtmış anakartı. Hani bu cihazın en olur şekli bu. Biz şimdi alt gövdeyi buraya sabitlediğimizde şebeke seviyesi biraz daha yükselecek ama hiçbir zaman içeri bir alanda, kapalı bir alanda full göstermeyecek bu. Çünkü bu buradaki parçaların zarar görmesiyle alakalı. Arada filtre yapan kondansatörler, bobinler ve dirençler var. Şu anda yapabileceğimiz minimumdan ev haliyle anca bu şekilde bunu kurtarabiliyoruz. Bu videodan anlamanız gerektiği üzere ilk başta cihazı servise vermeden önce eğer yapabiliyorsanız kendiniz söküp bu tarz bir şeyi deneyebilirsiniz. Bu board'un orijinalini bulmanız şartıyla tabii bu board orijinal olmazsa yine aynı hatayı verecektir. Eğer bizleri izliyorsanız, videolarımızı beğeniyorsanız bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir videoyla inşallah tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.